Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Sims dört TikTok'ları izleyeceğiz. Ee, catfish yapmak, yani böyle olduğundan başka biri normal gözüküyor. Oo. <laughs> Ya. Nasıl yaptın? İnanılmaz ya. <laughs> Nasıl yaptın bunu? Bunu yapmanın yolunu bulursak Sims dörtte çok fazla şey değişebilir. Yangın var ve itfaiyeciler dans ediyor. <laughs> Adam yanıyor, yanıyor. Adam kendi kendini söndürdü.
Made my ex-boyfriends as Sims and trapped them in a room together.
Ex'lerinin simlerini yapmış, hepsini bir odaya koymuş.
And that pissed me off.
Çok fazla ortak yönleri var.
My Sims were toddlers.
<gasps> Bu ne? <laughs> Bu nasıl bir çocuk, bu bozuk. Cin çarpmış bunu. <gasps> Yemin ediyorum korku oyununda olsa kaçarım. Şu karakteri arkama bakmadan kaçarım. Ve o kadar çok kaydırdım ki Sims bire geldim. Sims birde elektrik çarpması. Garibim, orada kedi ya da köpek var. Bir şey olmadı ya. Aşırı voltaj sadece. Rest in peace. Ne yapacak ki? O. <laughs> Ne izledim ben az önce? Ne bu? Ha, simler vuhu yaparken o sırada evin başka taraflarını izliyorum. Ayıp olmasın diye. <laughs> Gerçekten öyle. Hani haberim yokmuş gibi. Biraz özele saygı.
Habersiz simlerim dans ederken onları videoya alıyordum ve nasıl şok oluyorum size onu anlatacağım. Burada bir anda doğum başlıyor. Kocamla birlikte doğuma gidiyoruz. Kendisi galiba çok heyecanlı. Bir kızımız oluyor. İsmini Alina yazıp onaylıyorum. Ve yeniden aynı ekran çıkınca ismi kabul etmediğini düşünüp Alin yazıp yeniden onaylıyorum ve şoka giriyorum.
Ya ikiz olmuş.
Arkadaşlar ikizlerimiz olmuş. Şok sonrası bir mutlu aile tablosu. Bu çocuklara nasıl bakacağım bilmiyorum.
<laughs> Oo, Elon, Elon Musk değil mi o ya? Oha, Sims'teki hareketleri birebir aynı yap. Ne? Evil Snob. Ah, kurt adam bunlar.
I don't think this baby has been out of this room.
What are you doing? What are you doing, you goober? Don't freaking pick the baby up. Put the baby down down here. What the hell? The baby is like...
Aha.
<laughs> The baby is underneath her. <laughs> She's trying to put it back in. Oh my god.
Aa.
<laughs>
Bug'a girmiş.
Oh, that was scary.
İlginç. Ee, Miras Challenge'da ailenin yarısından çoğu hayalet. Aa, bu nasıl bir aile ağacı? Bitmiyor. Asla bitmiyor. Kaç jenerasyon oynadın? İskeletle ne yapıyorlar? <laughs> Müthiş ya.
Absolutely love riding my horse around in the new expansion pack.
<laughs>
The animations.
Ata biniyor. Çok çabuk büyüdü. <laughs>
My vampire sim has the best dark form ever.
Vampir simi dark forma geçince. Aa, şok. Bir şey oluyor.
I'm scared of my Sims right now.
Simimden korkuyorum şu an. Neden?
They are doing this when paused.
Hangisi? Durduğunda böyle yapıyorlar. Aa, bir ara oluyordu bu. Hala oluyor mu acaba? Durdurunca hareketi devam ediyordu oyunu. Çok merak ediyorum. Yok ya, şu an yapmıyor bunu. Bir ara yapıyordu ama. Çok korkutucu. Side eye. <laughs> Criminal offensive side eye. <laughs> Simi ölmüş ama açtığı yeşil gözükürken öl... Oha.
The Sims is so unserious because please watch this.
Bunu izleyin Sim.
Okay, there goes Barnacle Boy.
Ne oluyor?
Uh, so sorry. Anyways, look at this. I had to pause it. This man has his scuba gear on out in the ocean right now.
Oha. Aa, böyle mi çıkıyormuş suyun içinde?
And he just put a floaty on the urn.
Bilmiyordum bunu.
I'm worried about my sim dog.
Üf. Bence de endişelenmelisin birazcık.
Bana da olmuştu bir kere bu. Tilki de olmuştu.
My sim got possessed. What do I do?
Of, bu da olmuştu ya. Böyle geziyorlar.
Run, girl, run.
Şey, Stranger Things ek paketinde oluyor bu.
Okay, dancing queen. Pop off, I guess. Never mind, she
Bir dakika, burada bir şey var. Mod, yani böyle modunu düşüren bir şey var. Çöp var diyor etrafta.
Is it?
Nerede diyor, onu arıyor.
Is it? I swear to God.
Parçaladı her yeri şu an.
You laughing, girl? You trying to laugh? This funny?
Nerede?
Let me.
Evin altındaymış. Ba- bayağı bulamamışlar, delirmişler. Evi silmiş bir tanesi. Ne oluyor ya? Kitapla kafasına mı vuruyor? Bana çantayla vuruyor. Para hilesi. Çok zevkli bunu yapmak. <laughs> Çok keyifli. Hmm. <laughs>
Seeing how Seeing how long it takes to dance.
Shrek yapmış Sims'te.
Those toes though.
Hmm.
Normal sim.
Normal Sim.
Time to make a mistake.
<gasps> İkisinin D N A'larını karıştıracak. Eyvah, çocuk hali.
I hate my heart. Time to age the crotch up.
Bakalım büyüyünce ne oluyor?
That's not the worst thing.
Yani eh.
Never mind. Time to create another one.
Burundan biraz. Başka bir tane daha yapma zamanı.
Okay, I have hope.
Tamam, umudum var diyor.
Age the little babes up.
Hadi bakalım büyüsün.
Alright bro.
<laughs>
Why is this nose worse than the last?
Niye bu kadar baskın bir genetiği var bu burnun gerçekten?
Looking like a damn The next normal sim.
Tamam.
Another one. And promising.
Another one.
She's the most normal we're going to get today.
Vay. Normal simini editliyormuş.
I ain't gonna lie, me too. When I went on her page and seen her pictures, I said, oh, jump scare.
<laughs> Ve komik Sims TikTok'larını izledik arkadaşlar bu videoda. Sizin de böyle gördüğünüz, izlememi istediğiniz şeyler varsa beni o videoları etiketleyin bu videoları. Ve komik Sims TikTok'larını izlediğimiz bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Açıkçası çok iyiydi. Hiç böyle şeyler beklemiyordum. Böyle izlememi istediğiniz, videoda bakmamı istediğiniz şeyler varsa beni o, e, videolara etiketleyin arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videolar istiyorsanız da beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.